Bu kuru kafa numarasına imkan yok, dayanamazlar.
Ulan sakın korkudan ölmesinler. Hababamla dalga geçmenin cezası ölümdür.
Kız milleti yedi canlıdır, bir bok olmaz.
Keşke olsa.
Ampulleri de taktık mı tamam.
Al şu pili de.
Çek şu kordonu oğlum.
Çocuklar, kızlar aşağı indi, hadi çabuk olun.
Bana mı sordun aşık olurken, kızdırma beni durup dururken, zaten dertlerim... Aa, hayrola kızlar gecenin bu vaktinde? Mideniz mi kazındı açlıktan, onun için mi geldiniz? Ha, canınız sıkıldı, ablanızla konuşmaya geldiniz değil mi? Niye öyle kötü kötü bakıyorsunuz bana? Gelmeyin üstüme, gelmeyin üstüme, vururum vallahi!
Demek bizi çok seviyordun ha?
Kızlardan yanaydın ha?
Pis cüce.
Vallahi benim bir suçum yok.
Sen onu benim külahıma anlat. Tutun şunu kızlar.
Aa, ne yaptım ki ben? Ay, dur, gıdıklama sakın!
Bir gıdıklayayım seni de
Ay, ay, gıdıklama!
Bir daha
Gıdıklama! Gıdıklama!
Tövbe mi?
Tövbe!
Tövbe mi?
Tövbe! Tövbe, gıdıklama! Tövbe!
Kimse yok, gelin içeri. Yavaş.
Çıkartmayın.
Hadi çabuk ol, neredeyse gelirler. Yak şunu bakayım. <laughs> Kuru kafa.
Hadi, yürüyün.
Hadi şimdi ayvayı yediler.
Nasıl korktu Hafize?
Gözleri yuvalarından fırladı.
Oh olsun, bir daha bizimle uğraşmamayı öğrenir.
Hele bir daha yapsın, ağzını yırtarım o cüce karının.
Dilini dibinden keserim. <laughs> Hafize'nin dersini verdik, şimdi sıra Hababam'a geldi.
Rezil ettiler bizi.
Hadi kızlar, işletin kafaları da bir de biz plan kuralım.
Ama esaslı bir şey bulalım ki rezil olsunlar.
Bizimle uğraşmamayı öğrensinler.
Fena fikir değil.
Ne oldu?
Elektrikler kesildi.
Ne yapacağız?
Hadi yatalım bari, yarın düşünürüz.
İyi geceler.
Hadi kızlar, iyi geceler.
Hadi! Gelecek mi?
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Hop hop!
Alçaklara kar yağıyor, Üşümedin mi?
Aman! Bastı!
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Alır parayı!